Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi sizlere makara sohbetle ilgili bilgiler vereceğim. Radyo Telekom'dan almış olduğunuz makara sohbet arkadaşlar bu şekilde. Hem buradan konuk olarak girdiğiniz zaman, yani misafir olarak giriş yapabilirsiniz. Ama üye olarak giriş yapmak istiyorsanız da buradan giriş yapabilirsiniz. Yine aynı zamanda şurada son aktif olan üyeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Giriş yap kısmından mesela adminlik olarak giriş yapalım. Evet, admin olarak giriş yaptıktan sonra arkadaşlar odaya katıl diyelim. Evet, odaya katıl dedikten sonra bakın gördüğünüz gibi burada player otomatik olarak çalmaya başladı.
Geldiniz. Evet, ilk önce beni dinleyenler diyecek.
Player burada arkadaşlar otomatik çalmaya başlayacak. İsterseniz burada Makara FM dinliyorsunuz. Başka radyo seçecekseniz buradan seçebilirsiniz. Şu anda iki tane radyo ekli. Hemen buradan Mavi Gece FM seçip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi sohbet bu şekilde. Şu an orta kısımda gördüğünüz gibi konuşuyorlar, ikonlar atıyorlar. İkonları nereden atabilirsiniz? Hemen şurada bakın gülücük işareti var. Buradan istediğiniz ikonları atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu hala ikonunu atalım. Bu şekilde istediğiniz ikonları buradan atabilirsiniz. Yine aynı zamanda hemen şu artı kısmından A harfini yazarsanız, tıklarsanız arkadaşlar yazı karakteri renginizi değiştirebilirsiniz. Mesela şu renk yapalım yazı karakterimize ya da turuncu yapalım. Buradan bold işaretlerseniz daha kalın yazacaktır. Mesela selamlar dedim arkadaşlar. Evet, biraz rengi kötü duruyor. Mavi yapalım. Deneyelim. Bold olsun. Deneme diye yazalım. Evet, böyle daha güzel oldu. Evet, hemen yine aynı zamanda bu artıya tıklayıp YouTube videosu atabilirsiniz. Yani YouTube videosu nasıl atacaksınız? Mesela ne atalım? Tarkan diyelim. Tarkan'la ilgili videoları burada arıyorsunuz. Mesela Tarkan'ın şu şarkısını buradan gönderelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladığım zaman da şu anda çalıyor. Evet, buradan istediğiniz videoları atabilirsiniz. Hemen şuradan YouTube'dan. Şuradan da GIF atabilirsiniz. İstediğiniz GIF'leri. Mesela komik yazalım. Mesela buradan istediğiniz GIF'leri atabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kısmı bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine şurada hemen istek gönder kısmından istek gönderebilirsiniz. Yine yazılarınızı buraya yazabilirsiniz. Ne yazmak isterseniz. Şuradan dosya seçim kısmından arkadaşlar istediğiniz dosya, resim gibi şeyleri buradan seçip bilgisayarınızdan direkt sohbete gönderebilirsiniz. Hemen şu sağ tarafta gördüğünüz gibi Kullanıcılar var. Çevrim içi kullanıcıları bu şekilde görebilirsiniz. Çevrim dışı kullanıcılar ise şunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar da çevrim dışı kullanıcılar. Şurada yıldız olanlar bunlar yöneticiler oluyor arkadaşlar. Şuradan mesajlar kısmından da size gelen mesajları okuyabilirsiniz. Size kimler mesaj attıysa. Buradan artı kısmından istediğiniz kişiyi arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Mesela beni ekleyenler var. Bakın kabul ediyorum. Evet, bunları arkadaşlar listesine ekleyebilirsiniz. Evet, yine şuradan bildirimler geliyor arkadaşlar. Buradan size yeni olan şeyler, bildirimler geliyor. Mesela süper admin olduğumu yazmış burada. Yine şuradan raporlar var. Bu çok önemli değil. Şuraya tıklarsanız buradan da profilinizi düzenleyebiliyorsunuz. Buradan profilinize tıklayıp mesela buradan kullanıcı adınızı değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Kaydet deyip. Yine buradan istediğiniz sloganı, ruh halinizi yazabilirsiniz. Hemen buradan gördüğünüz gibi. Şuradan fotoğrafınızı değiştirebilirsiniz. Yine hakkımda kısmını buradan doldurup kaydedebilirsiniz. Yine buradan arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Engellediğiniz kişiler. Ayarlar kısmından arkadaşlar buradan yine birçok ayar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açık sohbetinizi kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz buradan. Yine buradan hesabınızla ilgili bilgiler var yine. Hesabınızı silebilirsiniz, parolanızı değiştirebilirsiniz. Bu şekilde zaten kurcaladığınız zaman çok kolay, kullanışlı bir sistem arkadaşlar. Yani çok kafanız takılacağını sanmıyorum. Yine bilmeniz gerekenler arasında hemen şu sol tarafta bakın çevrim içi yazıyor. Buradan evet ister çevrim içi olursunuz, isterseniz görünmez olabilirsiniz, meşgul olabilirsiniz, uzakta olabilirsiniz. Bunları değiştirebilirsiniz. Yine odalar kısmından buraya oda ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar oda ekleyebilirsiniz. Bu odalarda kişiler sohbet eden kişiler arkadaşlar burada. Bakın 7 kişi sohbet ediyor şu anda burada. Şuradan tekrardan kullanıcıları görebilirsiniz. Buradan tekrar odalara girebilirsiniz. Şuradan da yine arkadaş ekleyebilirsiniz. Bu şekilde panelimiz tamamen kullanışlı bir panel kesinlikle. Evet, yine sohbet ederken şu kısmı kaybetmek isterseniz buraya tıklarsanız bakın sohbet daha geniş olmuş oldu. Burada sohbette yazışma yeri. Evet, yine şu şekilde bakalım başka sizlere hemen söyleyebileceğim. Burada bilmeniz gereken ekstra şey arkadaşlar, mesela sohbetiniz çok doldu mesela clear komutu slash clear, yani temizleme komutuyla bunu adminler yapabiliyor tabii ki. Admin olarak bunları silebilirsiniz. Şu anda bakın clear yaptım ve sohbeti temizledim.
Birazdan sohbet temizlenmiş oldu. Gördüğünüz gibi sohbet bu şekilde temizlenmiş oldu. Yine arkadaşlar, burada bilmeniz gereken yine en önemli şeylerden birisi, size verdiğimiz komutlarla çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Mesela buradan set user boşluk kimi amiri üye yapalım. Amir. Evet, bu şekilde bakın işlem doğrulandı dedi. Amiri şu anda üye yaptım. Hemen şuradan set mod boşluk amir dersem amiri arkadaşlar moderatör yapmış olurum. Yine set yine admin boşluk amir yazarsam şu amir nickine, yani şuradaki kullanıcımızı bu sefer admin yapmış olurum. Tabi tanımadığınız, güvenmediğiniz kişileri yetkili yapmayın arkadaşlar. Sadece tanıdığınız kişileri yetkili yapın. Bu komutları zaten size göndereceğiz. Yani hangi komutlar ne işe yarıyor? Bununla ilgili bilgiler zaten size gönderilmiş oluyor. Yine aynı zamanda bilmeniz gereken, hemen şurada bakın bu kısma tıklayıp şuradan yönetim sayfasına girebiliyorsunuz. Yönetim sayfasına tıklayıp burada birçok ayar yapabilirsiniz. Mesela şu anda yönetim sayfasında sohbetimize 1350 kişi üyeymiş. Bunların 227'si kadın, 979'u erkekmiş. 102 kişi yasaklanmış, 41 kişi sessiz yapılmış gibi birçok şeyi buradan bakabilirsiniz. Yine şurada bakın sistem ayarlarından kayıt seçenekleri var. Bunları kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Mesela konuk olarak kişiler konuk olarak girebilsin mi sohbete? Hayır dersem, yani ziyaretçi, yani konuk olarak giremeyecek. Sadece üyeler girebilecek. Yine burada bakın arkadaşlar, yeni kayıtlara izin değil de hayır dersem kimse üye olamayacak sohbetinize. Yine yeni misafir olarak giren bir kişi bir dakika boyunca yazamayacak. Bunu istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Yine burada arkadaşlar birçok özellik var. Mesela kullanıcı adınızın uzunluğu ne kadar olsun, kaç karakter olsun gibi. Bunları buradan görebiliyorsunuz. Sistem ayarları kısmından. Yine burada bilmeniz gereken üyeleri yönet kısmı var. Bakın buradan kriterleri seçin kısmından buradan yöneticilerinizi görebilirsiniz. Mesela sayfadaki yöneticiler, VIP olan yöneticileriniz, üyeleriniz. Yine buradan normal üye olan kişileri buradan görebilirsiniz. Şuradan tıklarsanız direkt yasaklarsınız. Buradan üyeyi, örneğin şu Emre olan üyeyi diyelim yetkili yapacaksınız. Bunun için edit kısmına giriyorsunuz.
Buradan üye değil de bunu yönetici yapıyorsunuz. Direkt yönetici oldu. Tekrar üye yapıyorum. Üye oldu. Buradan arkadaşlar çeşitli işlemleri buradan yapabiliyorsunuz. Yine bu kişiyi engellemek için buradan engelleyebilirsiniz. Yine eylem kısmından dediğimiz gibi isterseniz bu kişiyi yasağını kaldırabilirsiniz. Tekrar yasaklayabilirsiniz. Yönetici yapabilirsiniz edit kısmından. Kullanıcının rengini değiştirebilirsiniz gibi burada birçok işlem yapabiliyorsunuz. Yine üyeleri yönet kısmından istediğiniz üyeyi buradan arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine işlemi yönet kısmından buradan yine yasaklananlarla ilgili işlemleri falan kolayca yapabiliyorsunuz. Sohbet seçenekleri kısmından bakın burada da yine sohbetle ilgili bazı ayarlar var. Tabi bu ayarlar çok önemli değil. Kullanıcılarda bayrakları göster demiş. Evet dersem bakın şurada kullanıcıdaki bayraklar gözükecek. Şu an gözüktüğü gibi. Buradan yine o tür ayarları yapabiliyorsunuz. Yani bunlar çok önemli değil. Yine odaları yönet kısmından yeni oda ekleyebiliyorsunuz. Buradan oda ekle deyip işte odanın adını yazıp daha sonra oda hangisi, kamu seçerseniz herkes girebilir. Üye derseniz sadece üyeler, VIP derseniz VIP'ler, personel derseniz sadece personeller girebilecek şeklinde oluyor. Yine burada odayı bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Odaya parola koymak isterseniz parola koyabiliyorsunuz. Sistem araçları kısmından buradan filtrelenmiş kelimeler yazıyorsunuz ki küfür edilmesin. Buradan yasaklanan IP'leri görebiliyorsunuz. Buradan sistem kayıtlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. En son neler olmuş. Burada limit seçeneklerini görebiliyorsunuz. Buradan işte mesela avatara izin verilen ne olsun? Üye. Üyeler hani resim ekleyebiliyor bunları seçtiğiniz zaman. Yine burada kullanıcı adı değişikliğini kim yapabilir? Yöneticiler yapabilir gibi bunları değiştirebiliyorsunuz. Yine burada birçok özellik var. Tabii ki bu özellikleri bilmiyorsanız yapmamanızı tavsiye ederiz. Oynatıcı listesinden yeni radyo ekleyebiliyorsunuz panele. Bu şekilde arkadaşlar bilmeniz gereken ekstra bir şeyler yok. Sohbeti bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir sohbet. Sohbet sevenler için eğlenceli bir sohbet sistemi. Yine sohbetle ilgili başka bilmeniz gereken bir şey yok. Dediğimiz gibi ama en önemli şeylerden birisi şu yönetim ayarlarını burayı çok kurcalamamanız, eğer çok anlamıyorsanız sadece üyeleri yönet kısmını kullanmanızı tavsiye ederim. Çok anlamıyorsanız. Yine eğer sohbetinizde adminler alacaksanız arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü tanımadığınız kişilere admin yaparsanız Bunlar sıkıntı yapabilir sizlere. Bunun da bilgisini verelim. Evet, bugün de makara sohbetle ilgili nasıl kullanılır bununla ilgili bilgi verdik. Görüşmek dileğiyle diyorum.